Olur ama şu an dünyada sizin için en büyük markalar neyse bütün markalarla aynı yarışmada yarışıyorum ben şu an. O yüzden yani onların milyon dolarlara çektiği aslında bütçeli filmlerin içerisinde sentezsiz de var. Bence diğerlerine nazaran farkı da bir hikaye anlatıyor olması. Hem bir Avrupalı'nın ya da Batı'nın bakış açısıyla oryantalist, çünkü kurşun dökme şaman geleneği. Yani o onun için oryantalist bir şey. Ne çalınıyor? O onun oryantalist bir şey. Yani farklı bir şey yani.
Evet, evet,
Artı zaten müzikler ücretsiz bir şekilde Mercan Dede tarafından verildi. Müzikler Mercan Dede. Yani o aslında dinlediği zaman hem teknolojik, tekno, hani bunların hepsini elektronik müzikleri duyuyor ama hem de kanun duyuyor, ney duyuyor.
evet.
Yani bizden de evet, evet.
Hem Anadolu'nun hem Orta Doğu'nun hem de aynı zamanda dünyanın sentezi aslında bu, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Çünkü bir yandan da disiplinler arası bir şey olmuş oluyor. Çünkü dans disiplini var. Orada bir geleneği anlatan şaman geleneği var. Diğer tarafta müzikle ilgili olan ney var.
Hı hı.
Ya bunların hepsinin dövme yapılıyor sırta, resim var.
Resim var.
Mesela şöyle bir şey de söyleyeyim. Mesela Türk halı motiflerini ben okudum tezini Gümüşhane Üniversitesi'nden birinin.
Hı hı. Hı hı.
Yoksis diye bir internet sitesi var. Oradan indirebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Böyle 25-30 sayfalık. Her figürün ne anlama geldiğini.
Evet.
Aslında orada kadınların ağıtları var, sevinçleri var.
Tabii tabii tabii.
Hepsini dökmüşler. Ve sırta koç boynuzu dövmesi yapılıyor.
Örneğin hı hı.
Koç boynuzu dövmesi aslında güç sembolü anlamına gelir ve doğurganlık. Yani aslında yine bir kadın miti o.
Hı hı.
Yani ondan çıkan bir şey ve onu sırta yapıyoruz. Yani aslında Anadolu'nun bir sembolünü sırta gösteriyorum.
Tabii.
Bu arada yani dövmenin tarihçesine bakınca da onun da bir ayrı bir form olduğunu görüyorsunuz. Örneğin antik dönemde bakarsanız insanların bedenlerinde bulmuşlar, iyileşmek için kullanılıyormuş. Yani şurası ağrıyormuş, oraya dövme yapıyorlarmış iyileşsin diye. Sonra zamanla o bir sembol, o bir anlam. Burada bir sürü cümle kurmaktansa tek bir figürle aa hmm falan dediğimiz bir şey, yani o da sanat aslında.
Tabii. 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 Bir de Anadolu geleneğinde bazı şeyleri ifade etmenin, dillendirebilmenin ötesinde bir de şeyi var, sırrı var. Sırrını saklayıp anlayana iletilmek üzere saklanan bazı sözler vardır. Her ağızdan çıkmaz, her kulak duymaz.
Evet.
Şimdi her ağızdan çıkmayan, her kulağın duyamayacağı sözleri bazen bir sembolle ölümsüzleştirebilirsiniz. İşte bu da Anadolu geleneğinde, şaman, kam inancında aslında sırlanmış.
Evet.
Gören göz, gerçekten gören göz. Ben ona şey diyorum, gören kulak, duyan göz diyorum. Onlarla aşina olabileceği ama siz burada aslında bir şey yapmışsınız.
Hedef belirlemişsiniz. Yani işaret etmişsiniz. Görebilene, duyabilene umut ediyoruz ki birçok insan duyar ve görür. Ama şunu da söyleyeceğim. Şu süreç içerisinde bu filmin, Sentez filminin çekim sürecinde destek aldınız mı?
Hı hı. Maalesef almadım. Bütün filmin yapımcılığını ben üstlendim. Yani üstlenmek zorunda kaldım da diyebilirim buna. İlk başta yapımcılıkla tabii ki seve seve yapmak istedim. Sonra ortak yapımcı almak istedim. Ancak insanlar hem niş bir tür olduğu için hem de aslında bu senaryoyu anlamak için biraz bilgi birikiminiz olması gerekiyor. Yani eğer bilgi birikiminiz yoksa oradaki senaryoda ne anlattığını pek de anlamayabilirsiniz.
Evet.
Ondan kaynaklı klasik anlatı yapısında bir anlatı dili olmadığı için de maalesef yapımcı bulamadım.
Hı hı.
Ve bütün hiç sorun değil bu benim için ve çok gururluyum ki tamamen yapımcının benim yaptığım bir proje şu anda dünyanın en prestijli festivallerinde finalist.
Evet. Şimdi size